Hedeflenen bir enflasyon var. Hedefledikleri enflasyon oranında artışları öngörüyorlar. Yani iki bin yirmi beş yılı için hedeflenen enflasyon yüzde yirmi dörttü. Pardon, iki bin yirmi beş yılı için yüzde yirmi beş. yüzde yirmi dört. iki bin yirmi altı yılında hedeflenen enflasyon yüzde on iki. iki bin yirmi yedi yılı için hedeflenen enflasyon yüzde sekiz. Bu oranlarda artışlar olacak. Yıllık bazda bu oranlarda artış olacak. Şimdi iki bin yirmi altı yılında ben yüzde yirminin üzerinde bir asgari ücrete artış beklemiyorum dediğimde beni eleştiriyorlar. Yani nasıl Özgür veriyorlar? yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücret. Siz diyorsunuz ki yüzde yirmi maksimum, yani yirmi altı bin beş yüz, yirmi altı bin beş yüz lira olacak. En iyi ihtimalle bu olacak diyorum ya. En iyi ihtimalle. Şu anda on altı bin sekiz yüz seksen bir lira alan kişi yani ne kadar aylık alır? on dokuz bin lirayı geçmez diyorum. on dokuz bin liranın üzerinde bir aylık olmaz. Çünkü toplu sözleşme, kamu işçilerine yapılan artış artı memurlara yapılacak olan artışlar aslında iki bin yirmi altı yılına girerken asgari ücret emekli aylıklarına da ne verilip ne verilmeyeceğini bize gösterecek. iki bin yirmi altı yılının ilk altı aylık dönemi için düşük oranlı artış olacak. Ben yarın işte, e, pardon pazartesi günü Dünya Gazetesi'nde bununla ilgili bir yazı da yazdım. O da yayınlanacak. O yazımın da bir özeti gibi aslında bu. Mesela kamu işçileri demiş, kamu işçileri istiyorlar. Seyyanen aylıklarımızı iyileştirin. İyileştirdiler biliyor musunuz kamu işçileri? Ne kadar iyileştirdiler? kırk iki bin liraya kadar maaşı olanların günlük kırk lira, kırk iki bin liranın üstünde maaşı olanlar için günlük elli lira iyileştirdiler. Yani kırk iki bin lira aylık alan kişinin aylığındaki iyileşme bin iki yüz lira, kırk iki bin lira üstünde aylık alan kamu işçilerinin aylıkları da bin beş yüz liraya iyileşti. Bununla beraber de iki bin yirmi beş yılının ilk dönemi için yüzde yirmi dört, ikinci dönemi için yüzde on bir. Yani yirmi dört e, ve yüzde on biri üzerine koyduğumuzda toplam yüzde otuz yedi gibi bir artış oldu. Kamu işçisi yüzde otuz yedi aldı. Kamu işçi, işçisi asgari ücretten daha fazla aldı. Asgari ücret yüzde otuz yıllık bazda, kamu işçisinin yüzde otuz yedi oranında artmış oldu. yüzde otuz yıl başında asgari ücret artışı olmuştu. O yönde bir beklenti vardı. Ee, kamu işçisine bakın yedi puan üzerine çıktılar. Evet, beklenti. E şimdi üç beş puan üzerine çıkılabilir. Ben de diyorum ki şu anda görüşmeler sonrasında büyük ihtimalle memura da iki bin yirmi altı yılının ilk altı aylık dönem için yüzde yedi ile yüzde dokuz arasında, ikinci dönem için de yüzde altı ile yüzde sekiz arasında bir artış yaparlar. iki bin yirmi yedi yılının ilk dönemi için de yüzde beş ile yüzde yedi, ikinci dönem için yüzde dört ile yüzde altı oranında artış yaparlar. Burada sadece bu tabloları değiştirecek olan tek bir şey yapılacak seçim, erken seçim, seçim startının verilmesi. Seçim startı verildikten sonra bu oranlar, bu rakamlar değişir. Birçok konuda da Ayrıca yasal düzenlemeler yapılabilir. Ama şu anda seçime kadar ben ayrıca bir iyileştirme maalesef beklemiyorum. Sizin de söylediniz, bizim manşetimiz bu dediniz. Bakın manşetiniz çok doğru bir manşet. Emekliler diyorlar ki biz kardeşim geçinemiyoruz. Hükümet de diyor kardeşim sen geçinemiyorsun ama ben de sana başka bir para verecek gücüm yok, veremiyorum. İnsanlar öyleyse sen öyleyse yapamıyorsan başkası gelsin o yapsın kardeşime gidiyor. Yani seçim istemesinin nedeni bu. Şimdi bu ülke kimin? Ülke AK Parti'nin mi? Tapulu malı mı AK Parti? Yani C H P'nin tapulu malı da değil, AK Parti'nin de değil, M H P'nin de değil, kimsenin değil. Bu ülkede yaşayan bir millet var, halk var. Halk gelip oyları veriyor, siyasi iktidar geliyor. Kendi istediği politikalar var, sosyal politikalar var, siyasi politikalar var. Bunlar halk tarafından tercih edilir, tercih edilmez. Halk şu anda çok kişi maalesef şunu söylüyor. Biz sizin izlediğiniz ekonomi politikalarından çok zarar görüyoruz. Geçimimizi sağlayamıyoruz. Kredi kartlarımızı ödeyemiyoruz. Zorunlu ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Emekli aylıkları düşük. Sadece emekli aylıkları mı düşük? Memur aylıkları da düşük. Bakın bir öğretmen altmış bir bin lira aylık alıyor. Size o öğretmen altmış bir bin lira. Ya altmış bir bin lira nedir Allah aşkına? Hiç saçlık. Yoksulluk sınırı çıkmış seksen bin küsür lira. seksen altı bin lira mıydı yoksulluk sınırı? Evet, seksen altı bin lira yoksulluk sınırı. Öğretmen alıyor altmış bin lira. Bir öğretmen bugün İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da ya kirasını ödeyemez. Tabii öğretmen şimdi kirasının geçim derdinde mi olsun, gitsin öğrenciye ders mi anlatsın? Bir polis memuru ya canını ortaya koymuyor mu polis memuru? Canını ortaya koyuyor. elli sekiz bin lirayla kalıyor ya, elli sekiz bin lira. Yani onun karşılığında ya elli sekiz bin lira polis de ne yapıyor diyebilir misiniz? Öğretmen ne yapıyor diyebilir misiniz? Asgari ücret düşük, ortalama ücretler düşük ama memur aylıkları da düşük. Tabii emekli aylıkları da yani ne rağmen açık. Memurlar bir de yani seyyanene rağmen ama gerçekten aylıklar düşük. Şimdi ne istiyor sendikalar ya? Sendikaların istediği makul ya sendikalar, sendikalar bunu verirse ne olur biliyor musunuz? altmış bir bin lira olan öğretmen ayda doksan bin liraya çıkar. Çok mu yüksek bir aylık doksan bin lira? doksan bin lira. Ya İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de kiralar elli bin lira. Tabii geçimini bu rakamla da sağlayamaz. Doğru. Ne olacak yani? Yokmuş durumda ya. Gerçekten şöyle istenilen rakamlar çokmuş gibi gözüküyor. Ama diğer taraftan devlet, hep şunu söylüyorum. Devlet bizim, hükümet devleti yönetiyor. Diyor ki beş, bir yıllık bizim hedefimiz var diyor. Vergi hedefimiz bir yıllık vergi hedefini ya beş ayda topluyor bu vergiyi. Vergi gelirleri iki katına çıkmış. Ama insanların artık böyle vergi verecek gelirlerinden zor durumda, insanların ne kadar zor durumda olduğunu en iyi vergi dairesindeki memurlar bilir. İcra servisindekiler bilir. Yani millet artık icraların derdinde. Bankalarda çalışanlar bilir.
İcralarla uğraşan avukatlar bilir. Ya onlar bir konuşsun, görürsün, neler yaşıyorlar gün içinde, anlatsınlar bakalım. Dolayısıyla da bu süreçte de insanlar artık yavaş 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 seçim konuşuyor. Ha, bu seçim konuşulması da hükümeti rahatsız edecek bir konudur. Seçim konuşuluyor ama seçim şöyle konuşuluyor. Ha sen bunu bize vermiyorsun, biz de seçimde sana haddini bildireceğiz diye böyle konuşuluyor. Evet, hükümeti rahatsız eder. Yani madem işte muhalefet seçim istiyor, biz de hükümete bir destek daha vereceğiz gibi konuşulmuyor. Ya olsun da gerekirse seçim olsun kardeşim, ben yine giderim AK Parti'ye oy veririm demiyor insanlar. Seçim olsun da ben bir haddini bildireyim AK Parti diye. İşte onu da bildikleri için artık bundan sonra şunu görüyorum şimdi ben. Seçim kararı alındıktan sonra bazı düzenlemeler olabilir ama seçim kararı alınana kadar maalesef ama benim söylediğim bu oranlar canınızı sıkmasın. Sizi böyle germek için, kızdırmak için siyaseten bunları söylemiyorum. Bakın dediğimiz oranlar, ben kendi kafama göre söylemiyorum. Hükümet memura dedi ki ilk altı ay için sana yüzde altı verelim dedi. Evet, sen şimdi geçen hafta, geçen ay memura bu oranlarda artış yapılır dediğimde yüzde onlar civarında. E insanlar beni eleştiriyor. Ya kardeşim siz niye insanları bu kadar karamsar bir hale sokuyorsunuz diyor. E sonrası hükümet daha kararını mı açıkladı? Sen kim oluyorsun ki önceden hükümetin ne vereceğini açıklıyorsun? Ya dediğimiz bakın yüzde altı açıkladı. yüzde altı. yüzde altı dediklerimiz açıklanıyor. Yani şimdi iki bin yirmi altı Ocak ayına girdiğimizde de bunlar olacak. iki bin yirmi altı Ocak ayına. Bundan sonraki süreçte sizin atmış olduğunuz şu anda manşet yüzde yüz doğru bir manşet. Çünkü emeklinin tek çıkar yolu bir seçim. Memurun tek çıkar yolu bir seçim. Çalışanın tek çıkar yolu bir seçim. Çünkü seçim derken AK Parti kazanır kaybeder onu söylemiyorum. Seçim kararı verildikten sonra belli düzenlemeler yapılır, de, yapılır. Ama ondan, ondan, onun dışında ben açıkçası beklemiyorum. Evet, ama onun dışında da e, zaten hükümet e, şu an çok farkında vatandaşın tepkisinin, halkın tepkisinin, e, sandık geldiğinde o tepkiyi sandıkta göstereceklerinin de farkında anladığım kadarıyla sizin anlattıklarınızdan e, ve o yüzden de bir erken seçime gitmezler mi? Şimdi bizleri izleyen kişiler de Türkiye'nin gerçeklerini çok iyi bilen, bunu yorumlayan, tabii benden daha da iyi yorumlayacak, yaş olarak da benden büyük, daha da tecrübeli kişiler var. Herkes şöyle bir yazsın yorumlarını. Bir bakalım. Yani Özgür Bey ben size katılıyorum, katılmıyorum. Hayır öyle olmaz. iki bin yirmi altı Ocak ayında göreceksiniz. Şöyle iyileştirme yapılacak, böyle iyileştirme yapılacak memurda, işçide, asgari ücrette de diyor musunuz? Böyle bir şey görebiliyor musunuz? Benim görmediğim bir şeyi şu anda bizleri izleyenler, takip edenler görebiliyor musunuz? Ben size sorayım, yorumlara yazın.
Vallahi bilmiyorum. Ben görmüyorum açıkçası. Hani bilmiyorum. Ben de görmüyorum. Ben ama yani çok da öyle bir şey gözükmüyor açıkçası. Çünkü Türkiye'de seçimlerden önce böyle kararlar alınır. Bunu böyle kısa